Warrior. Ananı sikeyim.
Ananı sikeyim ya seni.
Ben yaptım abi beyler.
<laughs> Altıma sıçtım pezevenk.
Alma. Beni alma bu orospu çocuklardan. Ben oğlum.
Abla bırak çocuğu. Orospu bırak çocuğu bırak.
Ablam, ablam bırak, arkadaş bizim o arkadaş, bırakır mısın?
Abla bırak çocuğu abla. Abla gözünü seveyim abla.
Abla bırak abla, abla bırak.
Abla.
Ablam. Ablam bir dinle. Ya bir dinle ya. Ya bir
Abla.
Ananı sikmeye geliyor.
Gelme ne olursun.
Kaçı gelir beni darlar.
Lan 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 lan.
Allah!
Çıldırıyor. Abla çıldıracak. Abla çıldırıyor.
Yok oğlum, sakin ol.
Bir şey anahtar anahtar anahtar. Tamam gel.
Burada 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 direkt. Burada çocuk. Burada çocuk. Kaldırın ki dola.
Eray gel biz yakalım, o kaldırsın. Biz yakalım Eray.
Tamam nerede?
Çıktık az önce, gel benimle.
Değil.
Tabağını alın, bende met var. Tabağını alın onun. Tabağını alsın biri, tabağını alsın.
Bizde fare var. Bizde fare var, fare var.
Kanka fare var bizi bırakamayız.
Çıldırmadı, yürü, çıldırmadı.
Ne aranıyor öyle o zaman?
Arkamda, arkamda, arkamda.
Kalbim sıkıntıya girdim vallahi. Gel gel böyle tam aşağı.
Aşağı inmiş senin bir ananı sikeyim.
Gel meydan al, meydan al gel. Meydan al gel.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Gel şimdi şeyi kaldıracağız gel.
Baba.
Şarjım bitti. Kal oradan. Ananı.
Anayın amına.
Direkt kaç gel. Gel direkt kaç.
Kaldıracağım, kaldıracağım.
Oğlum.
Geldim, geldim.
Ananı
Aa, kit yok bende. Kit lazım, kit.
Sayın izleyici. Yeni kitle geliyorsa da yeni kitle ya. Bu abone ol tuşuna basmak bu kadar mı zor ya? Sizin var ya 0.01 megabaytınızı almıyor bu tuş ya. 58 bu 60, bunu bir dahakine bak. Bunu bir ay içinde bunu 20 falan göreyim bak. Bu 20'lere falan düşsün.
Adam.
Ondan sonra tamam ya. Ya bir tane destek dedim şey, bunun ne parası var bunun ne şey, bak YouTube paralı olmadan abone olun.